Arkadaşlar merhabalar. XRP ile ilgili son dakika bir haber piyasaya düştü. Hemen sizlere bunu açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar diğer sefer XRP ile ilgili işte kurucu ortaklarından satış yaptıkları ile ilgili bir video paylaştım. O videoda bayağı linçlendim. Öncelikle bu lincimin sebebi neydi onu bilmiyorum ama insanlar bana dedi ki ya sen hiçbir şey bilmiyorsun, yanlış tahmin yapıyorsun, yanlış analiz yapıyorsun. Herkesin tek tek fikrine, yorumuna, eleştirisine saygım var sonsuza kadar ve herkese elimden geldiğince de tek tek cevap vermeye çalıştım. Gayet normal bir şekilde. Özellikle Telegram'da profildeki linkten veyahut da açıklamalardaki linkten bakabilirsiniz. Orada da bayağı bir mesaj gelmişti. Oradan da cevap verdim. Siz de mutlaka girin bakın. X'ten de takip etmeyi unutmayın. Şimdi <clears throat> XRP'nin Ripple'ın kurucu ortağı Jack Mikaeli'di. Evet, öyle birisiydi işte kurucu ortağı ilk bu adam. Bu adam totalde toplam satış miktarı 9 milyar XRP. Dolar karşılığı yani USDT karşılığı yaklaşık 3.4 milyarlık USDT'lik bir satış yapmış. Bunu 8 yılda yapmış arkadaşlar. Totalde 2014'te başlamış adam. 2022 yılına kadar 8 yıl boyunca düzenli satış yapmış. On-chain analizlerine ve XRP CKCN verilerine bakarsanız ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Ondan sonra ikincisi olarak Chris Lirshan kurucu ortak ve eski CEO'sundan olan bir şahıs işte. Şu ana kadar satılan miktar tahmini olarak 1.7 ve 2 milyar dolar, pardon 2 milyar XRP olarak söyleniyor. Kesin değil, cüzdan hareketlerine dayalı olarak yaptığım analiz. Dolar karşılığı 1.2 ve 2 milyar USDT olarak söyleniyor. Satışlar hala devam ediyor. Son olarak 2025 Temmuz ayında 50 ve 60 milyon XRP yaklaşık 200 milyon USDT daha sattı. Elinde kalan ise 2.8 milyarlık XRP hala bulunduruyor. Şimdi sevgili dostlarım, şimdi evet XRP seviyor olabilirsiniz. Yani işte deli divane herkes XRP diyor, 50 dolar olacak, 100 dolar olacak falan filan. Böyle diyenleri çok görüyorum da. Neyse bir boğa başlasın Allah'ın izniyle, bakalım olur mu olmaz mı onu da hep beraber göreceğiz. Hatta bazıları diyor XRP 100 dolar olur. Öyle bir potansiyele sahip. Şimdi totalde bu iki arkadaş neredeyse 11 milyar XRP satmış. Bu da toplam piyasa değeri yani 5.5 milyar dolarlık bir para yapıyor. Sevgili dostlar şimdi XRP neredeyse 8 yıldır insanlara vaatte bulunuyor. Ya işte biz bankalar arası Swift'i gerçekleştireceğiz, işlem ücretlerini düşüreceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Öyle değil mi? Bunu hep söylüyorlar. İşte hızlı işlem süresi, düşük transfer ücreti, likidite köprüsü, kurumsal kullanım odaklı falan da filan. Yani bunu bayağı söylüyorlar.
Sonra işte çıktılar, dediler ki 2023'te SEC bizimle uğraşıyor, Gary Gensler bizimle uğraşıyor falan filan. Ne oldu? İşte Gary Gensler da gitti. Yani 2 yıl oldu Gary Gensler gitti de. Ne oldu? XRP yükseldi mi? Yani XRP kaç x yaptı? Çok merak ediyorum. Ya arkadaşlar, bugün bir coin'in sahibi eğer gidip kendi coin'ini satıyorsa ben o coin'den uzak dururum. Bakın mesela bugün Bitcoin'in kurucusu Satoshi Nakamoto diyorlar. Bu adam BTC mi satıyor? Satıyor mu ya? Bak Ether Vakfı, Ether sattı. Ether yerle bir oldu, çöp oldu arkadaşlar. BTC şu an 120'ye dayanmış. Ether de 3800'de. Ve millet hala diyor ki Ether yükselmiş. Ya nerede yükselmiş? Sen buna yükseliş mi diyorsun? Bir coin'in gerçek sahibi gidip coin'deki o likiditesini satıyorsa ben o coin'den uzaklaşırım. Ne oluyorsa olsun. Ben XRP'de uzun vadede beklentimi de söyledim. Ben 5 ile 6 dolar arasını bekliyorum. Daha da fazla beklemiyorum. Önceleri 0.50 centken bir analiz yaptık. 3 dolardan bahsettim. Nokta atış geldi. Girin eski videolara bakın veyahut da Telegram'da mutlaka girin bakın. Orada nokta atış tutturduk. Ama şimdi yani totale ben baktığımda, uzun vadeye baktığımda, uzun vadede bana göre, bakın yatırım tavsiyesi değildir bu videoda anlatılan hiçbir şey. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir. Bana göre elimde tutulmaz. Çünkü ben buna güvenmem. Ha siz güvenirsiniz, güvenmezsiniz. O sizin bileceğiniz. Size herkes diyor işte 100x yapacak, 50x yapacak, 500x yapacak. Bunlara inanırsınız, inanmazsınız. Bu sizin kendi bileceğiniz. Ama ben kendi fikrimi söylemekte gayet de burada açığım, netim, şeffafım. Sevgili dostlar, bunları sizlere anlatmak istedim. Bakın bunlar önemlidir. Bir projeye yatırım yaparken lütfen o projeyi 5-10 defa araştırın. Satılıyor mu, satılmıyor mu, on-chain analizi mutlaka yapın. Uzun vadede bakın pişman olmazsınız. Ben sizlere söyleyeyim. Bilgi her zaman güçtür. Sizi ayakta tutar. Coin işte 50 dolar olacak, 100 dolar olacak muhabbetinden de çıkın. XRP'den uzun vadede beklentimi de söyledim. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Not eklemek istiyorum. Ve diğer yorum yazan, linçleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Herkesin kendi fikrini öğreniyoruz sonuçta. Videoda da anlatılan hiçbir şey tekrardan dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Kendi yorumlarımdır. Lütfen sizler de kendi araştırmanızı yapıp bir yorumlar kısmına yorumunuzu bekliyorum. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.